Arkadaşlar merhaba, ben Oğuz Uğur. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Sizlere fakültemizden bahsetmek istiyorum. Fakültemiz, ülkemizde hukuk eğitimi vermek amacıyla kurulan ilk hukuk fakültesi. Ve elbette ki bu durumun günümüze de yansımaları oluyor. <clears throat> Bu yansımaların en önemlisini akademik kadroda görmek mümkün. Şu an fakültemizde çok sayıda profesör, doçent ve yardımcı doçent hocalarımız, çok sayıda araştırma görevlisi hocalarımızla birlikte eğitim ve araştırma faaliyetlerine devam etmekteler. Peki çok sayıda hocamızın bulunması bizler için niçin önemli? Arkadaşlar, hukuk çok farklı doktrinsel tartışmaların, hukuki yaklaşımların ve bakış açılarının geliştirildiği, tartışıldığı bir saha ve bu doktrinsel tartışmalar, bakış açıları meslek hayatımızda da önem taşıyor. Bu sebeple biz lisans hayatımız boyunca ne kadar farklı bakış açısına sahip hocamızdan ders alırsak, farklı doktrinsel görüşlere sahip hocalarımızı dinlersek bizler için paha biçilmez katkıları olacaktır. Bu sebeple ben farklı görüşlere sahip hocalarımızdan ders almayı oldukça önemsiyorum. Arkadaşlar, üniversiteye başlarken hep söylenir, fakültede hocalarla görüşmek çok zordur, hocalar öğrencileri dinlemezler diye. Ben kişisel tecrübelerimden yola çıkarak bunun doğru olmadığını size rahatlıkla söyleyebilirim. Hocalarımıza görüşmek istediğimiz konuları açık bir şekilde ifade ettiğimiz zaman gerek yollayacağımız maillerle gerekse yüz yüze görüşmelerimizde kararlaştıracağımız bir randevu tarihi ve o tarihte gidip hocalarımıza görüştüğümüz zaman gayet de verimli görüşmeler yaptığımızı görebiliyoruz. Arkadaşlar, farklı doktrinsel tartışmaların olduğundan, bakış açılarının olduğundan bahsetmiştim. O zaman İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kütüphanesi'nden bahsetmeden geçmek olmaz. Hukuk, kendimizi sadece hocalarla dinleyerek değil, aynı zamanda okuyarak geliştirebileceğimiz bir alan. Ve elbette okuma yapabilmek için de kütüphanelere gitmek gerekiyor. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Kütüphanesi bizler için, biz hukukçu adayları ve yeni tüm hukukçular için vazgeçilmez kütüphanelerden bir tanesi. Kütüphanemizde bulunan çok sayıda monografiden, makaleden ve farklı doktrinsel yaklaşımları belirten kitaplardan istifade edebilir ve sınav dönemlerinde de ders kitapları olarak hazırlanmış kitaplardan çalışarak sınavlara hazırlanabiliriz. Arkadaşlar, eğitim döneminde gündeme gelen konulardan bir tanesi de burslar oluyor. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi kendisine bağlı vakıflarla İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencilerine burs sağlamaya devam ediyor.
Üniversite döneminde bir öğrencinin elbette burs vazgeçilmez kalemlerinden bir tanesi. Bizler öğrenciler olarak eğitim bursu alabiliriz. Kitap yardımı alabiliriz. Eğer ilk binden tercih eden arkadaşlarsak ilk bin bursundan istifade edebiliriz. Bununla da yetinmiyor fakülte vakıflarımız. Yüksek lisans ve doktora döneminde de hukuk öğrencilerini desteklemeye devam ediyor. Arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlarımız göreceklerdir. Benim elimde bir baston var. Ben görme engelli bir öğrenciyim. Engelli öğrenciler tercih dönemlerinde bazı tereddütleri taşırlar. Acaba gittiğim üniversite engellilik konusunda ne kadar duyarlı? Acaba gittiğim üniversitede ders materyalleri bana uygun hale getirilebilir mi diye. Ben de bu tereddütleri taşıyordum ama İstanbul Üniversitesi'ne geldiğim zaman bu tereddütlerimin yersiz olduğunu anladım. Üniversitemizde kurulu olan en yukarı Engelli Uygulama ve Araştırma Merkezi ve Engelli Öğrenci Birimi bizler için gereken ders materyali uyumlaştırılmasını gayet çabuk ve yetkin bir şekilde gerçekleştiriyor. Kendi açımdan örnek verecek olursam kitapların taranması en kısa sürede tamamlanıyor. Tabii bu da bunun yanında hocalarımızın her zaman yanımızda hissettiğimiz desteği de paha biçilmez. Arkadaşlar, üniversitemiz tarihi yarımadanın en önemli noktalarından birinde bulunuyor. Eski Harbiye Nezaretinde eğitimi devam ediyoruz. Bu entelektüel açıdan kendimizi geliştirmek isteyen öğrenci arkadaşlarımız için çok büyük bir fırsat. Ben herkese hukuk tercih edebilecek, tercih etmek isteyecek tüm arkadaşlarımı İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne bekliyorum. Hoşça kalın.